Avrupa bir yalan söylediği <laughs> zaman söylediğine inanır, yalan da olsa. Benim izlediğim. Ama ikincisinde <laughs> doğru söylesen de inanmaz. Onun için başında da yalan söylemeyeceğim.
Türkiye'yi idare edenler bilime zerre kıymet vermediği için patlayan vaka sayıları nedeniyle Türkiye yasak listesinde. Avrupalılar karantina nedeniyle, Ruslar yasak nedeniyle gelemiyorlar. En azından Temmuz'a kadar durum bu. Bu kafayla gidilirse bunun tek bir sonucu olur. Turizm sektörü batar. Habertürk yazarı Fatih Altaylı turizm sektöründeki son durumu bu cümlelerle köşesine taşımıştı. Peki sahada durum ne?
İşte Nisan'da açılacak denildi, Mayıs'ta denildi, Haziran'da denildi. Biz bu personel hepsini tuttuk ve büyük zararlara girdik. Daha dayanılacak güç yok. Çünkü otel kapandığı zaman, tekrar açılmaya kalktığı zaman nereden baksan 1 milyona TL basitinden para harcaman lazım. Boyasına, çıkığına, kırığına en azından.
Fatih Altaylı yazısında turizm sektörünün kredi borçlarını yasal bir düzenleme ile erteleyerek bankaların turizm sektörüne haciz ve icra işlemleri uygulamasını belirli bir süre için yasaklayarak kredi ertelemelerinden doğacak maliyeti devletin üstlenmesini sağlayarak bu önemli sektörü koruma altına alabiliriz önerisinde bulunmuştu.
Yalnız KDV'yi 1'e düşürmekle olmuyor. Vakıflar Bankası'ndan 7,5 liraya aldığımız kredi şimdi 23 lira oldu. %100 liraya 7,5 lira verirken şimdi 100 liraya 23 lira veriyoruz, o da vermiyor. Yine erci misillerinin alınıyor. Yine buranın kirası alınıyor. Buranın cirası üzerinden alınıyor. Kardeşim sen kazandın diyen yok, zarar ettin diyen yok. Ama işte hükümetler de devletler de böyle günlerde sahip çıkması lazım. Biz bakanlığımızdan, biz ülkemizden hakikaten de turizme büyük katkı, büyük destek vermesi lazım.
Aydoğan'ın bir ayağı Almanya'da, bir ayağı ise Türkiye'de. Her iki ülkede de otel yatırımları bulunuyor.
Almanya senin bu konaklama ücretinin %80'ini ödüyor. 2019'da konaklamanın, 2020'de girsek de girmesek de belli bölümüne kadar girmişiz. O günkü cironun %80'ini sana hibe olarak veriyor. Aldık tabii %80'ini. Ben örneğin 100 bin euro ciro yapmışım Eylül'de. 80 bin lirasını sana hibe ediyor. İki taksitle ödüyor. Senin personelin %75'ini ödüyor. Yani nedir bu personelin? 2000 lira alıyorsa 1600 lirasını ödüyor. 1600 euro. Otelci olduğun için, zor durumda olduğun için önce hemen sana bir yardım yapıyor. Senin durumuna göre, yatak durumuna göre. Hibe ediyor. Örneğin bana 35 bin euro verdi.
Biz bilmediğimiz halde yönetmenlikleri. Bunun için hiç kimse otelini açmasa daha kârda.
Nashira Hotel Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aydoğan, Almanya, Rusya ve İngiltere'nin Türkiye'ye yönelik kararlarının siyasi olduğu görüşünde.
Rusya işte düne kadar bizde 300 oda vardı. Birden Ukrayna'yı desteklemekle adamlar sana hastalığı bahane ederek kota koydu.
Dışişleri Bakanı'nın Almanya, Turizm Bakanı'nın Rusya ziyaretlerini değerlendiren duayen turizmci, turizm sektörünün dipten gelen bir algıyla toplumu, halkları ikna edebilecek daha kreatif bir çalışmayla önünün açılabileceğini savunuyor. Örnek olarak ise Avrupa'da yaşayan Türklere 25 yıldan beri Gazi markasıyla beyaz peynir satan Alman Eduardo Garcia'nın yükseliş hikayesini öneriyor.
Toplumun, kitlenin okuyacağı, duyacağı ve değeceği insanlarla buluş. Yani bu son derece önemli. Ben buluşuyorsam, önceki başkonsolosumuz buluşuyorsa bizim dışişlerimiz, bizim turizmimiz daha buluşur. Yani yukarıyla buluşursak yukarıdan aşağı inmiyor. Yukarıdaki sana politik bakıyor. Bu sefer ben onu politiğini de eriteceğim. O bize duyduğu o üstteki adamların o görüş açısını da yok edeceğim.
Turizm sektörü temsilcilerinin onca sıkıntıya rağmen susmayı tercih ettiğini kaydeden Aydoğan, sektörün çalışanından yatırımcısına acilen örgütlenip sıkıntıları hükümete daha güçlü bir sesle anlatması gerektiğini belirtiyor. Örgütlenme bilinci olarak ise Türkiye'deki Kamyoncular ve Taksiciler Federasyonlarını örnek gösteriyor.
Türkiye'de senin otelciler yok şu bakanı ağırladım, bunu yaptım, şunu yaptım, böyle zenginim, böyle havalıyım diye ama şeye gelince aidatlarını ödemez. Ondan sonra çevrenin duyarlılığı olamaz. Bir adamı seçime getirirler zorla veya gönüllüyle ona işi bırakırlar. Ondan sonra senin gölün de kurur, ağacını da keserler. Çevrende başka kirlilikler olur. Kaplumbağayı da dağıtırlar, kaplumbağa yuvalarında. Ondan sonra o günkü seçilen adam da veya o yöneten adam da tepkiyi ben çekeceğim diye bu hoyrat insanlardan çekindiği için de ne basına çıkar ne bilmem neye çıkar. Maalesef örgütsüz, ondan sonra bireysel davranan bir toplumuz hani. Recep İvedik bir filmi çekilirken bizim burada o arkadaşımız o tesadüfen o temayı kullanmadı. Şoförleri ve kamyoncular örnek alsın. Patronlara geldiğim zaman otel sahipleri lütfen örgütlenip bir çatı altında birikin ve yörenize, ülkenize, turizmle sahip çıkın. Çokları sahip çıkın. Yalnız neyle övünüyor? 5 yıldız oteliyle övünüyor. 5 yıldız oteliyle değil de ne kadar müşteri Kaybettik, ne kadar müşteri kazandırabileceğiz, ne kadar örgütlenirsek o kadar hükümette söz sahibi olacağın düşüncesine gelmeliler. Ama maalesef ben nasıl bireysel olarak her şeyi söylemiyorsam o hiç söylemiyor. O zaman hiç söylemediği zaman da nasıl olsa toplum, otelciler, turizmciler iyi diye hükümette faiz 7,5'dan 23'e çıkarmayı öngörüyor haklı olarak. Devleti, hükümeti uyarmak hepimizin görevi. Öyle geriye çekilerek, susarak, ondan sonra bekleyerek olmuyor ki. Ve ferdi davranarak da hiç olmuyor. Yani birlikte olduğumuz zaman hükümet de ciddiye alır, şehrimizi yöneten de ciddiye alır, diğerleri de ciddiye alır.